bir eflatun ölüm. Kırgınım, saçılmış bir nar gibiyim. Sessiz akan bir ırmağım geceden. Git dersen giderim, kal dersen kalırım. Git dersen kuşlar da dönmez. Güz kuşları yanıma kiraz hebenkleri alırım. Ve seninle yaşadığım o iyi günleri kötü günleri bırakırım. Aynı gökyüzü aynı keder. Değişen bir şey yok ki gidip yağmurlara durayım. Söylenmemiş sahipsiz bir şarkıyım. Belki sararmış eski resimlerde kalırım. Belki esmer bir çocuğun dilinde. Bütün derinlikler sığ. Sözcüklerin hepsi iğreti. Değişen bir şey yok hiç. Ölüm hariç Aynı dökücü Aynı keder